Oğuzhan Uğur'la son programları hakkında konuştuk. Onun için endişelendik. Ve de en büyük dileğimiz seçimin kazasız belasız bir tur mu iki tur mu sona erip senin tekrar kendi programlarına.
Müziğe. Evet.
Çünkü hakikaten Oğuzhan depremin yükünü ve siyasetin yükünü hiç ara vermeden ardı ardına çekti. Hepimizden daha şanssız. Öyle olmasının nedeni de kendi tabii ki gücü, isteği, program yapabilme kabiliyeti, hiçbir haber kanalının yapamadığını, hiçbir gazetecinin yapamadığını bütün Türkiye'nin göz önünde yapabilme cesareti mükemmel. Şimdi geldik Ogün Sanlısoy'a. Sen demek ki Ogün Sanlısoy hayranısın.
Elbette.
Pentagram hayranı mısın, Ogün Sanlısoy hayranı mısın?
Ben Ogün Sanlısoy, tabii ki Pentagram'da çok dinledim ama yani lütfen.
Ha. Evet.
Sağ ol.
Peki.
Rica edeceğim.
Yalnız sana kötü bir haberim var.
Yeni çalışmayı da sana yollayayım, dinle istiyorsan.
Çok mutlu olurum.
O da siyasi içerikli bir şarkı yapmış.
Haydi bakalım.
<laughs>
Anılarım da vurdu beni.
Peki. Peki. Şimdi şu İllallah şarkısından ki hemen baştan söyleyeyim. Görseller var fakat bunlar yapay zeka görselleri.
Anlatırım istersen şeyden sonra.
Evet, biraz bakalım, ondan sonra da sen anlat lütfen. Görelim İllallah'ı. Çok güzel, çok güzel görünüyor.
En güzel yerinde kestiniz.
Evet. <laughs> Bu kadarını almışlar galiba. Peki. Anlatsana, bu hiçbir görseldeki insanlar gerçek mi değiller mi?
Değil, değil.
Değiller. Hı.
Şimdi yeni yapay zeka teknolojisiyle yapıldı bu.
Hı hı.
Birazcık özetle anlatayım istersen sana.
Lütfen.
Şimdi bu iki tane EP çıkaracağım diye bahsettim. Hatta bir tanesini çıkardık.
Hı.
Bunun görsellerinin ne olacağı konusuyla ilgili biraz yeni bir şeyler yapma niyetimiz vardı. Şirketle de beraber ortak bir karara varmıştık. Ben de orada hakikaten bu yeni teknolojiyle ilgili internet üzerinden, Instagram üzerinden falan incelemeler, mevcut örnekleri araştırıyordum. Bir tane görsele, birkaç tane görsele rastladım. My Love Art isimli bir Instagram sayfasında. İşlerini çok beğendim. Dolayısıyla yapmak istediğim biraz şeylere de yakındı. Daha sonra işin doğrusu yabancı bir çalışma diye düşündüm. İçeriğini araştırınca işte İzmir'de yaşayan çok genç bir arkadaşımız Sefa Koca Kalay isminde genç bir arkadaşımız olduğunu öğrendim. Ona bir mesaj yazdım. Onunla temasa geçtim. O da tanıyor çıktı sağ olsun, ilgilendi. Kısa bir telefon konuşmasından sonra ona bu projeyi teklif ettim. Yani ben böyle değişik bir şeyler yapmak istiyorum bu yeni yapay teknolojiyle ilgili. Sen de çok vakıfsın olaya, yani birlikte bir şeyler yapar mıyız? Sağ olsun çok yakınlık gösterdi. Kabul de etti. Dolayısıyla bu 5 EP'ye 5'er tane bu tatla görsellik katılım diye düşündük. İşte 2 taneyi çekti. Şimdi 3. üzerine çalışıyoruz. Yani işte birlikte sürekli gün içinde günler defalarca kere konuşup kafamdaki en azından şarkının içeriğine uygun bir takım görsellerle bu yepyeni teknolojiyi hem kullanmış oluyoruz hem de bu yeni genç arkadaşlarla beraber geleceğin bu yeni teknolojisine adapte olmaya çalışıyoruz. Ben çok memnunum gidişattan.
İnan buna da var mı?
İnan buna da yine beraber çalıştık. O ilk çıkan single.
Peki orada onu da gösterelim aslında çocuklar.
Lütfen alın.
Evet, harika.
Oh, gitar sesi duymayı özlemişim. <laughs> Yemin ediyorum davulu özlemişiz ya.
Ya değil mi? Böyle bir
Ya bir de bu adam
Hakikaten.
Yavuz Çetin tadı geldi böyle.
müzisyen yani. Bu konserlere hınca hınç dolan bir adam. Hakikaten
Çok çok özlemişiz.
on parmağında on marifet bir adam
Çok sağ ol.
Estağfurullah.
ve çok berbat bir süreç geçiriyor. Ülkenin sürecini aynen yaşıyorsun yani.
Ben iyiyim zannediyordum buraya gelene kadar. <laughs>
Geldiğimizden beri gerçekten.
Böyle yıkıldım, döküleceğim.
Sen ne yapacaksın diye.
Evet. Ama biz çok iyi arkadaşız. Ben dolayısıyla ona merhaba canım, hoş geldin. Pek de hoş görünüyorsun maşallah diyecek halim yok.
Ama abi geldiğinden beri yani acıyorum, üzülüyorum.
Yani
Ne yapacaksın, ne olacak?
hayır hayır ben yani
Biraz motive et onu Allah
Kurban olurum ya.
hayır endişe neye motive edeceğim?
aşkına yani.
Yani neye motive edeyim? Memleketi sen kurtaracaksın mı diyor. Öyle sanıyor zaten. Öyle sanıyor yani.
Tamam işte en azından.
Depremde de öyle sanıyordu. Şimdi de öyle sanıyor. Yani yapılacak bir şey yok. Yani tabii ben anası babası değilim. Anasının babasının evine gittiğinde ama ben o kadar endişeleniyorum yani.
Takılıyorum canım ben.
Bir kardeş gibi, abi gibi endişeleniyorum. Yani hakikaten bana ne yapıyorsa ya o değil yani.
Ama Oğuzhan söyleyeyim çok zor bir süreç geçiriyorsun.
Hakikaten sağlığı çok...
Öyle mi?
Öyle miymiş ne?
Abi depremde burnundan geldi. Bu depremde burnundan gelen iki kişiden biriydi zaten depremzedeler dışında. Tabii asıl depremzedelere oldu ne olduysa ama.
2 Mayıs'ta bu arada Hatay'a gidiyoruz. Mevzular Açık Mikrofon ekibi olarak hiçbir siyasetçiyi yanımıza almayacağız.
Ha. Evet, onu söylüyorsun evet. Sadece halkla konuşacaksın.
Aynen çok teklif geldi siyasilerimizden. Sağ olsunlar, hepsine teşekkür ediyorum.
Hı.
Her partiden bu arada. Ama biz siyasetçi olsun istemiyoruz. Hatta bir duyuru yaptım. Dedim ki sanatçı dostlar, arkadaşlarımız, hani siz de gelmek ister misiniz? Bir şey konuşmak için değil, dinlemek için yalnızca. Çünkü insanlar sevdiklerine daha rahat anlatırlar sıkıntılarını.
Hı. Hı.
Mustafa Sandal'a buradan teşekkür ediyorum. İlk o, tabii o geliyor.
Geliyor mu?
Ondan sonra yani çok fazla sanatçı arkadaşımız gelecek.
Hı.
Aktörlerimiz, aktrislerimiz, müzisyenlerimiz hepsi gelecekler oraya.
Hı hı.
Dediğim gibi bu bir zorunluluk değil. Çünkü genelde öyle olur. Bak Oğuzhan oraya gidiyormuş.
Peki orada onların yapabileceği bir şey var mı?
Böyle oturacağız. Şeydeki gibi, senin geldiğin programdaki gibi.
Bir mesela bir eline gitarı alıp bir tıngırdama filan.
Yani durum ona müsaitse eğer elbette yapılabilir.
Ha.
Durumsal olarak böyle bir şey bilemedim.
Ama insanların kayıpları var hala. Halen insanlar kayıplarını arıyorlar orada.
Ha. Ha.
Hızlıca düzenleme yapalım, işte buralar temizlensin diye de maalesef biliyorsun abi.
Ha. Bravo.
Şeylerin arasında, o molozların arasında çok insan gitti.
Bravo. Çünkü siyasete kaydı gündem, hiç olmamış gibi davranılıyor.
Tabii, tabii. İşte bir şekilde bir ses duyurmak lazım.
Bravo sana. Müthişsin.
Tabii korkan insanlar var. Oraya gidip hani bir siyaset mi yapacaksınız, insanlara o halde siyaset mi yaptıracaksınız dediler. Hayır, buradan da tekrar duyurayım. Senin programın aracılığıyla bütün televizyon kanallarına ve haber kanallarına buradan açık davet veriyorum.
Lütfen.
İstedikleri gibi gelebilirler.
Hı.
Bütün ekip biz halledeceğiz her şeyi. İşte Beyaz TV'de gelebilir, A Haber'de gelebilir, başka kanallarda gelebilir. Temsilcilerini gönderebilirler.
Hı.
Bizimle beraber orada olmak istiyorlarsa, ha biz zaten oradayız canım sana ne gerek var da diyebilirler ama çok büyük bir kalabalık toplanacak o 2 Mayıs'ta konuşmak için.
Hı.
O sebeple güzel bir
Güzel geçsin inşallah.
Nerede? Salon belli mi?
şey olacak. Çadırdayız. Tabii tabii.
Çadırdasınız.
Yani tam olarak yeri şu anda söylemiyorum ama arkadaşlarımız kontağa geçtiler.
Benim salaklığım, hangi salondan söz ediyorum tabii yani.
Yok ama olsun. Olabilirdi.
Yani çadır tabii, çadır.
Yani Adana'da da yapabilirdik. Oradaki insanları da getirebilirdik oraya.
Evet.
Bir şey de yapabilirdik ama yani şu ana kadar sanıyorum 600 kişi kapasiteli bir şey ayarladık kendimize.
Kaç kişiyiz çadır peki? Kaç kişi bu? Çok iyi.
Bir destek alabiliyor musunuz Oğuzhan? Bu sadece şu anda aklıma gelen bir soru. Yani destek, çadırın kurulması, daha büyük bir çadır, belki böyle bir destek.
Destekten kastı abi. Biz zaten aylardır orada olduğumuz için, orada çadır kentler kurduğumuz için çok artık bu işe antrenmanlı arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Onlar hallediyorlar hızlıca çok şükür. Ama tabii ki elbette valilik de sanıyorum değil mi? Belediye o zaman. Valilik de yardım etsin o zaman. <laughs> İsimlerini geçirdik. Devlet yetkililerinden de elbette destek alıyoruz. Herkesin orada olduğu, hani biz şucuyuz bucuyuz demeden nihayet bir zahmet.
Zaten şu anda ona ihtiyacımız var bizim.
Ama işte yapmıyor insanlar, biz yapalım dedik. Herkes aynı senin de benim programıma katıldığın gibi böyle bir uzun büyük masa.
Evet, evet.
Sanatçılarımız, gazetecilerimiz orada otursunlar. Çünkü bu program belli ki 20 milyon 30 milyon izleniyor zaten.
Evet.
Şimdi 20 milyon 30 milyon da oturup tek başına izlemiyor onu. Bize gelen görseller hep işte evde televizyondan açmışlar 5 kişi. İşte birisi bir yerde izliyor 3 kişi falan filan. Yani o milyonların kat be katı var belli ki ekran başında. Bu sebeple mesela benim programda
Onu da başardın. Tekrar insanları bir monitör önünde birkaç kişiyi ya da bir aileyi bir araya getirmeyi.
ben başarmadım aslında. Maalesef gidişat bu.
Başardın, evet sen. O sensin. O sensin.
Teşekkür ederim.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Şimdi yapmak istediğimde işte madem bu kadar izleniyor, icabet ediyor insanlar, söylenen her şey kayda geçiyor.
Hı. Hı.
Yani 11 bölüm çekmişiz. Kızın bir tanesi kalkmış ayağa Mevzular Açık mikrofonda demiş ki ben Kocaeli'ndeyim ve yurduma giderken sokak lambaları yanmıyor.
Hı.
Çok korkuyorum diyor hanımefendi.
Hı.
Bir saat sonra program yayınlandıktan sonra belediye, Kocaeli Belediyesi fotoğraf atıyor. Bakınız ışıklandırdık diye.
Ne kadar etkili.
Birisi diyor ki ben Türkiye 500.sü oldum. Yurt yok bana, Boğaziçi'ni kazandım, nasıl olur bu diyor. Ertesi gün o çocuğu ve onun gibi sıkıntı çeken çocukları lap yurda yerleştiriyorlar. Yani bu iş böyle. Sesiniz duyulduğu zaman harekete geçiliyor maalesef.
Çok üzgünüz ya.
Bu sebeple de sesleri duyulsun.
Koskoca bir kuşak olarak biz burada dururken bütün bunlar sana kaldığı için ben kendi kuşağım adına özür dilerim.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Halbuki biz X kuşağı olarak biz her şey için yaratıldığımızı zannediyorduk güya ama
Ama sizlerin tabii ki elbette çok büyük...
bu Haluk Levent için de geçerli, senin için de geçerli.
Evet ama işte
Utanç verici. Yani
utanç verici değil.
Ama sizlerle yaptık. Yani
ve hala hayır aylarda geçmesine rağmen her söylenen oluyor ya hani biraz daha etkisini yitiriyor, birazcık daha <laughs> işte o da tabii ki canım, tabii ki tabii.
Bizim yapmamız gereken onu. Evet. Ay perişan durumda diyebilirdi ki arkadaş hastaneye yatıyorum. Şey, kim ona hayır diyebilirdi. Yani tekrar deprem bölgesine gitmesi falan da gerekmiyordu yani.
Tercih bu kişinin kendi tercihi tabii ki. Tabii ki kendi tercihi canım.
Evet.
Ben buradan duyurumu da yapayım. Müsait olanlar varsa.
İstemezse de ölmez diyor.
<laughs>
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Hakikaten sana hayranlık duyuyoruz ya. Buradan sonra yani
Ya hayır estağfurullah.
Tabii ki, tabii ki canım, tabii ki.
sonra şuradan kulise gidince salağa bak demeyeceğiz senin hakkında yani.
Tabii ki de hani hepimiz de sürekli hayranlıktan bahsetmeyelim.
Evet. Yani hakikaten öyle samimi. Samimi.
Gerçek duygumu da içine eklemek istedim.
Ama sizler olmadan elbette yapamazdık. Haluk abinin de yanında, Ahbap'ta da çok fazla gönüllü vardı. Babala TV'de de bir anda.
Haluk ne yapıyor?
O devam tabii, koşturmalar.
Ama hayır ben görmüyorum sözü. O da herhalde bir terapi kliniğine falan
Merhaba Çelik, Atatürk nasıl demişti ya Mazhar Alanson, onun
<laughs> Olabilir. Umarım yapıyordur.
Yani.
gibi yani.
Ya ikisi de terapi yeti.